Merhabalar, ben fizyoterapist Musa Erdoğan. Diyarbakır İl Sağlık Müdürlüğü Halk Sağlığı Hizmetleri Başkanlığı'nda görev yapmaktayım. Sizlere pulmoner rehabilitasyondan bahsetmek istiyorum. Bu yıl on dört yirmi Mart tarihleri arasında pulmoner rehabilitasyon olarak belirlenmiştir. Pulmoner rehabilitasyon özellikle uzun süreli akciğer hastalıklarını e, tedavisini takiben e, kişiye özel egzersiz programları, diyet, e, psikolojik ve fiziksel durumun geliştirilmesine yönelik uygulamaları içeren ve e, pulmoner rehabilitasyon ünitelerinde uygulanan bir programdır. Pulmoner rehabilitasyonla e, KOAH, e, astım hastalığı, e, amfizem, kistik fibrozis, e, akciğer kanserleri ve COVID sonrası solunum sıkıntısı çeken bireylere uygulanan programdır. E, bu programda göğüs hastalıkları uzmanı, e, fizyoterapist, diyetisyen, sosyal hizmet uzmanı, uzmanı ve psikologlar görev yapmaktadır. E, bu programla kişilerin e, uzun süreli akciğer hastalıklarına bağlı, uzun süreli hastanedeki yatış durumlarına bağlı gelişen e, kas zayıflıkları, e, vücut e, enerjilerinin düşüklüğü, e, kasların gerilmesi, kişilerin günlük yaşamlarının e, devam ettirmesinde yaşanan sorunların üstesinden gelmek amacıyla uygulanan bir program. E, bu programla e, kişilerin e, hareket kabiliyetleri artırılması, e, aynı zamanda günlük yaşamda yorulmadan e, hareket edebilmeleri, e, yaşadıkları nefes darlığının üstesinden gelebilmeleri, e, balgam çıkarma tekniklerini öğrenerek balgamlarını rahat çıkarabilmeleri e, amaçlanmaktadır. E, pulmoner rehabilitasyon aynı zamanda kişiye e, verilen eğitimlerle beslenme, e, diyet, e, sigara bırakma e, programlarında kapsamaktadır. Solunum hastalıklarında egzersizler genelde hastalığa ve kişiye özgü, özgü olmalı. E, ama biz birkaç tane temel egzersizden bahsedeceğiz. E, bunlardan ilki göğüs solunumu. E, bir elimizi göğsümüzün üzerine koyuyoruz. Dik bir şekilde bir yere oturuyoruz e, ve e, derin bir şekilde nefes alıp e, nefesimizi elimizin altında hissediyoruz. Birkaç saniye burada duruyoruz. Ardından dudaklarımızı büzerek nefesimizi veriyoruz. Bu egzersizi yap-, yapınca yine burundan derin bir şekilde bir daha yapıyorum. üç dört saniye duruyorum. Nef-, dudaklarımı büzerek nefesimizi boş-, boşaltıyoruz. Ciğerlerimizi boşaltıyoruz. Bunu beş defa yapıyoruz. Bir sonraki diyafragmatik solunum. Elimizi karnımızın altına, diyafragmanın üzerine yerleştiriyoruz ve tekrar burnumuzdan derin nefes alıyoruz.
Birkaç saniye duruyoruz. Dudaklarımızı büzüyoruz. Nefesi boşaltıyoruz. Bir daha yapıyorum. Derin bir şekilde burnumdan nefes alıyorum. Elim diyafragmanın altında. Birkaç saniye duruyorum. Dudaklarımı büzüp nefesimizi boşaltıyoruz. Üçüncü bir egzersiz. Ee, bu egzersizde iki elimiz alt kostallarımızın altında, yanda veya şu şekilde birleştirebiliriz. Yine nefes aldığımızı tam hissetmemiz lazım. Yan tarafları iyicene şişiriyorum. Tekrar burnumdan derin nefes alıyorum. Birkaç saniye duruyorum. Nefesimi boşaltıyorum. Bir daha yapıyorum. Elimin altında nefesimi iyi hissetmem lazım. Alt kostalarımı şişirdim. Nefesimi veriyorum. beş tekrarlı. Bir sonraki biraz yan pozisyonda göstermek istiyorum. Nefes alınca iyice göğsümü öne çıkaracağım. Nefes verince kamburumu çıkarıp öne doğru boşaltıyorum nefesimi. Evet, nefes alıyorum. Bir daha yapacağım. İyice göğsümü ortaya çıkarıyorum. Evet. Bir sonraki egzersizimiz de daha çok balgam atmaya yönelik, e, akciğerlerdeki sekresyonları atmaya yönelik bir egzersiz. Yine e, yavaş bir şekilde burnumdan, burnumdan nefes alıyorum. Ciğerlerimi şişiriyorum. Birden nefesimi boşaltıyorum. Bir daha yapıyorum. Birden nefesimi boşaltıyorum. Bu şekilde yapabileceğimiz egzersizler. Bunları tabii artırabiliriz. Yardımcı cihazlarla, telebantlarla, dumbbell'larla destekleyebiliriz. Bunları yaptırdığımız takdirde daha sağlıklı bir akciğere sahip olup günlük yaşam aktivitelerimizi rahatlıkla yerine getirebiliriz. Herkese sağlıklı günler diliyorum.